Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 12. sınıflarımızda okutulan Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersimizin 2. ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle eşleştirme sorumuz var. Onunla başlayalım. Nagasaki'ye atılan atom bombasını soruyor değerli arkadaşlar. Bu bombanın adı Fat Man'dir. Buraya 1 yazıyoruz. İkinci sorumuz 1938 yılında Almanya'da Yahudi karşıtlığına dair yapılan gösterilere Kristal Gece adı verilmektedir. Buraya 2 yazıyoruz. Üzerinde yaşadığı toprakların kendisine yetmediğini düşünen Almanya'nın yeni yerler ele geçirmek için uyguladığı dış politikasının adı hayat sahasıydı. Buraya da 3 yazıyoruz. Türkiye'nin ilk sivil uçuş okulunu açan girişimci kimdi hatırlayın. Vecihi Hürkuş. Buraya 4 yazacağız. Müttefik devletlerin Türkiye'yi 2. Dünya Savaşı'nda kendi saflarına dahil etmek için yaptıkları girişimin adı ise Adana Görüşmesi idi. Buraya da 5 yazıyoruz. Demokrat Parti'nin kurulmasına sebep olan kanunu hatırlayalım. Hangi kanunla kurulmuştu? Çiftçiyi topraklandırma kanunu idi. Türk havacılık sanayisinin ve birçok ilkin temellerini atan girişimcimiz kimdi? Nuri Demirağ. Şu şekilde eşleştirelim burasını. Uluslararası Para Fonu olarak adlandırılan kuruluş ise IMF'dir. Şu şekilde IMF'yi E şıkkımızı eşleştireceksiniz. Hiroşima şehrine atılan atom bombasının adı ise Little Boy. Şu şekilde Little Boy Ç maddemiz. Almanların geliştirdiği tankın adı ise Tiger'dır. Evet, bu şekilde eşleştirmelerimizi yapıyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıdaki tabloda Türkiye'nin savaş yıllarındaki ithalat ve ihracat değerleri verilmektedir. Bu tabloya göre Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nda izlediği dış politikanın Türk ekonomisine olan etkilerini açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, buraya baktığımız zaman 1937 yılında ithalat %48, ihracat %50. Yani ihracat daha fazla, dışarıya daha fazla mal satıyoruz. Peki 1943 yılında nasılmış? İthalat 76, ihracat 61. Yani ithalatımız artmış, ihracat düşmüş. 44 yılındaysa ithalat %50, ihracat %52. Tekrar bir artış var. 1945 yılındaysa ithalatımız ve ihracatımız neredeyse sıfırlanmış. Tabloya göre Türkiye'nin ihracatının yani dış satışın ithalata yani dış alışa kıyasla daha fazla olduğunu görebiliyoruz. İhracat ithalattan daha fazla. Bu durumda aslında Türkiye'nin o dönem ekonomik olarak rahat bir dönem olduğunu çıkarabiliriz. Savaş dönemi olmasına rağmen, yani savaş yıllarında olmamıza rağmen Türkiye ekonomisini iyi yönetebilmiştir sonucuna ulaşıyoruz. Mihver devletler İkinci Dünya Savaşı'nda hayat sahası, bizim deniz ve ortak refah alanı politikalarını uygulamıştır. Bu politikaların dönemin Türk dış politikasına etkinlerini açıklayınız. Bu oldukça uzun bir soru. İkinci ünitemizde bunları ayrıntılı olarak açıkladık ancak kısaca şöyle diyebiliriz. Mihver devletler İkinci Dünya Savaşı'nda hayat sahası, bizim deniz ve ortak refah alanı politikalarını uyguladılar. Mussolini Akdeniz'i bizim deniz diye adlandırmaktaydı. Yani Akdeniz'in tamamını dünya denizi olarak almaktaydı. Mussolini bu düşüncesi nedeniyle ham madde arayışına giriyor ama Akdeniz'de toprakları olan ülkeler buna izin vermeyince zorla almaya başlamıştır. Bu süreç içerisinde Türkiye sınırları içerisinde bulunan Arnavutluk da kendi toprakları içerisinde katmıştır. Bunun sonucu olarak Türkiye ham madde kaynaklarından birini dönemin dış politikası yüzünden kaybetmiştir diyeceğiz. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye ekonomisi üzerindeki olumsuz tesirlerine rağmen sanayiciler, tüccarlar ve büyük toprak sahipleri bu koşulları yüksek karlara tahvil etmenin yollarını buldular. Artan vergilerin, askeri seferberliğin ve fiyat artışlarının asıl zarar verdiği kesim ülkenin yaklaşık %80'ini teşkil eden köylülerle kentlerdeki dar gelirliler oldu. Yukarıdaki metinden yararlanarak İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de ekonominin toplum tabakalarındaki etkisini açıklayınız. İkinci Dünya Savaşı esnasında arasında bir sınıflandırma vardır. Sınıflandırma genellikle devlet yöneticilerinin, onların yakınlarının veya da büyük toprak sahiplerinin işine gelen bir durumdu. Burada esnafın arasında olacaktı. Şurada esnafın. Çünkü birçok arazileri veya varlıkları olduğundan bu ekonomik krizler onların ekonomisini sarsacak kadar ağır gelmemiştir. Kimin? Yöneticilerin ve büyük toprak sahiplerinin. Fakat bu duruma gelirleri düşük olan çiftçiler için az gelen gelirleri artan vergilere ve temel ihtiyaçlarına yetmiyordu. Yani çok mülk olan veya yüksek kademelerde bulunan kişilerin toplumun alt tabakası olan ve az maaş alan kişilere kıyasla daha rahat ve daha lüks yaşadığını görebiliriz. Alt kesim ise bu zamanda yine ezilmeye devam etmiştir diyeceğiz.
Dördüncü ve beşinci sorularımız ile ilgili yukarıdaki paragrafı okumamız isteniyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası çözüm bekleyen en acil sorun Avrupa'nın yıkılmışlığıydı. Avrupa çok az ürün ihraç edebilecek, buna karşılık fabrikalarını tekrar kuruncaya kadar büyük miktarlarda ithalat yapacaktı. Bunun gerek mal gerekse kredisi doğal olarak ABD tarafından sağlanacaktı. Bu nedenle ABD'li Harry Dexter White ortaya koyduğu ekonomik çerçevede Uluslararası Para Fonu'nu kurdu. Ardından Dünya Bankası kuruldu. Türkiye her ikisine de 11 Mart 47'de üye oldu. Sorumuzu soralım bununla ilgili. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın öncelikli ekonomik sorunları neler olmuştur? Avrupa'nın öncelikli ekonomik sorunları mevcut durumdan kaynaklanmıştır. Savaş sırasında en çok üretimi yapılan madde ve eşya silahtı. Bu durum Avrupa'da da çok yaygındı. Fakat savaşın bitmesinin ardından bu fabrikalar kullanılamaz hale geldi. Birçok silah fabrikası çalışanı işsiz kaldı. İkinci Dünya Savaşı esnasında eğitimin fazla dikkat alınmamasından kaynaklı da birçok kişi eğitim durumunu düzeltemedi. Bunun sonucunda da aslında ülkede birçok işsiz kaldı. Bu işsizlik sonucunda da bir ekonomik kriz ortaya çıktı ki ihracat yapılamadı. Çünkü toplum silah dışında başka materyal üretemiyordu ve savaş bittiğinden artık silaha da ihtiyaç yoktu. Ayrıca savaş esnasında tüketilen yiyeceklerden kaynaklı ve üretimin az olmasından kaynaklı gıda sektöründe bir düşüş ve kriz yaşanmıştır. Avrupa'nın sorunları karşısında Amerika'nın aldığı önlemler nelerdi? Amerika savaş sonrasında bu duruma kendisini hazırlamıştı. Bir miktar fon biriktirerek diğer ülkeleri kendisine bağlayacak bir Dünya Bankası açmıştı. Bu banka sayesinde birçok ülke ekonomik düzenlerini yeniden kuruncaya kadar bir miktar kredi yani borç para ödünç almışlardır. Sonrasında ABD'ye faizli olarak daha fazla para ödemişlerdir. Bu şekilde Amerika maddi olarak güçlenecek. Amerika burada aldığı önlem ekonomisini savaş sırasında düzgün çizip sonrasında da diğer ülkeleri kendisine muhtaç etmiştir. 6. sorudayız. İkinci Dünya Savaşı yıllarında dört yana ateşle çevrilen Türkiye bu dönemde gerek iç gerekse dış politikasını savaşın dalgalanmalarına göre günü gününe ayarladı ve savaşa girmekten kurtuldu. Savaş dışında kalan ve böylece insanları yok olmaktan kurtaran Türkiye savaş sonunda yalnız kaldı. Sonraki dönemde savaş yılları ile ilgili kendisini millete çayı şeker yerine kuru üzümle içirmek ile suçlayan birine İnönü cevap veriyor. Ama çocuğunu babası bırakmadım. Yukarıda verilen metne göre savaşın Türkiye'deki toplumsal yansımalarının neler olabileceğini yazınız.
İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'nin savaşa girmesi an meselesi olduğu için kaynaklar düzgün bir biçimde kullanılmıştır. Ayrıca dünya çapındaki ekonomik krizin ülke içine yansımaması için gayret edilmiştir. Fakat toplum bu duruma alışamamış, sadece eksiklikler görmüştür. Aslında ne kazandıklarına veya ne kaybettiklerine dikkat etmemişlerdir. Savaşa girmeyerek insanları ölümden kurtaran Türkiye ekonomik olarak doğal olarak zor günler yaşamıştır diye açıklayabiliriz. 08.15'te 10.000 metreden bırakılan bomba daha etkili olması için kentten 600 metre yükseklikte patlatıldı. Hiroşima'da bir yerel gazetede çalışan ve savaşın canlı tanıklarından olan Yoshito Matsushige dehşet anını şöyle anlatıyor. Büyük bir flaş patladı sanki. Her şey, her yer bembeyaz oldu. Hiçbir şey göremez oldum. Öyle kavurucu bir rüzgar ortaya çıktı ki vücudumun üst kısmına sanki binlerce iğne batırılıyor gibiydi. Bombanın etkisiyle meydana gelen kasırga sokaklardaki tozu havaya kaldırmıştı. Bir süre her yer karardı. Etrafı toz tabakası yere inince görebildik. 4,5 tonluk uranyum bombası patladığı anda Hiroşima cehenneme döndü. Birkaç saniyede bombanın düştüğü merkezin 3-4 kilometrelik çevresinde hiçbir canlı kalmadı. Atom bombasının kente düştüğü esnada oluşan sıcak havanın 3000 derece olduğu tahmin edilmektedir. İlk esnada 70 bin insan neredeyse buharlaşarak, kavrularak yok oldu. Japonya'nın en güzel kenti Hiroşima'nın suyu, havası ve toprağı yoğun radyasyonla zehirlendi. Aylarca asitli yağmur yağdı. Vahşetin boyutu her geçen gün genişledi ve ölü sayısı 2 ay içerisinde 135 bine ulaştı. Sonraki 5 yıl içinde de radyasyon nedeniyle mutasyona uğrayan 60 bin kişi daha hayatını kaybetti. 15 saat sonra Amerika Başkanı Truman'ın açıklamalarıyla atom saldırısına maruz kaldığını öğrenen Japonya, yıkılmışlık ve çaresizlik içinde teslim oldu. Amerika Başkanı Truman, tarihin en büyük kumarına 2 milyar dolar yatırdık ve kazandık demiştir. Yukarıdaki metne göre Amerika Başkanı Truman'ın ifadesini insan hakları ve evrensel değerler açısından açıklayınız. Amerika Başkanı Truman, tarihin en büyük kumarına 2 milyar dolar yatırdık ve kazandık demiştir. Truman insanlık yoksunu bir kişi olarak tarihe geçmiştir. Kişilerin hayatına saygısı olmayan ve her şeyi kazanmak veya para olarak gören biridir Truman. Hiroşima'daki birçok kişinin yaşama haklarını elinden almıştır. Vahşetin boyutu her geçen gün genişlemiş ve ölü sayısı 2 ay içerisinde 135 bin ulaşmıştır. Sonraki 5 yıl içinde de radyasyon nedeniyle mutasyona uğrayan 60 bin kişi daha hayatını kaybetmiştir. Bunlardan Truman birçok kişinin ölümünü kendisine bir ödül olarak görmüş, bu dedikleri ve insanların ölümlerine bir ödül olarak görmesi evrensel anlamda insanlığın öldüğü noktadır.
Test sorularıyla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Birinci sorumuz. Seri üretim olarak 1936'da ilk Türk uçağının 9.sü yaptı. Ankara'nın doğusuna ilk demir yolunu yaptı. Karabük'te demir ve çelik fabrikasını kurdu. İzmit'te selüloz fabrikasını kurdu. Çok partili rejimdeki ilk muhalefet partisini kurdu. İlk şehir ve köy planlarını hazırladı. Yukarıda özellikler verilen Nuri Demirağ ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Türkiye'de siyasi hayatta rol oynamış mıdır? Evet, çünkü muhalefet partisini kurdu diyor. Uçak sanayisinin gelişmesi için çabalar göstermiştir. Demir yollarındaki çalışmalarından dolayı kendisine Demirağ soyadını verilmiştir diyor. Ancak yukarıda onunla ilgili bir şey göremedik. Ülkemizin ilk müteşebbislerinden birisidir. Ülkemizde yaşanan gelişmelerde birçok ilki hayata geçirmiştir Nuri Demirağ. Cevabımız Ceyhan. İkinci Dünya Savaşı sonrasında dev olanaklara rağmen Hollywood sinemasında bir gerilemenin olduğu görülür. Komünist karşıtlığı dolayısıyla bazı yönetmen ve artistler ya suskunluğa itilmiş ya da Amerika'dan kovulmuştur. Bu dönemde Charlie Chaplin şehir ışıklarını Avrupa'da çekmiştir. Hollywood sinema sektöründeki üstünlüğünü Hindistan, Çin gibi diğer ülkelere kaptırmıştır. Yukarıdaki metinden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Hollywood sineması diğer ülke sinemalarına göre daha fazla olanaklara sahiptir. Burada en kapsamlı yargıyı soruyor. Sinema ve sanat dünya siyasetini yönlendiren önemli bir etkendir. Siyasi alanda yaşanan mücadele Amerika sinema sektörünü olumsuz etkilemiştir. Zaten yukarıda da Amerika'dan kovulmuştur derken zaten ne yapıyor? Hollywood Çin ve Hindistan'a kaptırdı diyor. C. Charlie Chaplin şehir ışıklarını Avrupa'da çekmiştir. Çin sineması ABD sinemanın önüne geçmiştir. En kapsamlı yargı dediği için C şıkkını işaretleyeceğiz. Diğer sorumuza devam edelim. Versay Antlaşması'na rağmen Almanya'da üretilen uçak sayısı 1932'de 36 iken 1934'te 1932'ye, 1936'da 5112'ye çıkmış, hava kuvvetlerinde 26 olan filo sayısı 302'ye yükselmiştir. Savaş başladığında 4000 cephe hattı uçağı vardı. Donanma personelinin sayısı ise 1930'daki sayısının 5 katına çıkmıştı ve Hitler iktidarı öncesine göre 12 kat daha fazla para harcanıyordu. Yukarıdaki metin değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Almanya'da askeri harcamalara ayrılan bütçe artış göstermiştir. Evet. Versay Antlaşması maddeleri adım adım çiğnenmektedir. Evet, çünkü anlaşmaya rağmen bu kadar artış var. Askeri teknolojide gelişme yaşıyorlar. Başka, Alman dış politika anlayışı Hitler bir değişime sebep olmuştur. Alman ordusunda donanma harcamaları birinci sıraya geçmiştir. Hayır, orada donanma ile ilgili birinci sıraya geçtiği ilgili herhangi bir bilgi yazmıyor. Cevap Edirne.
Aşağıda verilen bilgilerden hangisi 2. Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de yaşanan gelişmelerden birisi değil, biridir diyor. Öğretmen ihtiyacını karşılamak üzere meclise sunulan kanun teklifi reddedildi. Savaş şartlarında çok partili hayata geçiş ertelendi. Sevgili arkadaşlar, işte 2. Dünya Savaşı'nın aslında Türkiye'ye en önemli etkilerinden birisi budur. Ekonomiyi kalkındırmak için ikinci 5 yıllık sanayi planı uygulamaya konuldu. Ekonominin geliştirilmesi ve fiyatların kontrol altına alınması için serbest piyasa ekonomisi uygulandı. Tarımda özellikle de buğday üretiminde artış sağlandı. Hayır, B maddemiz kesindir. Savaş şartlarından dolayı çok partili hayata geçiş bir müddet ertelenmiştir. Auschwitz'te sıkıldığımda yakınmak için gerçek bir neden yoktu. Görünürde tek amacım alınan önlemleri uygulamak için herkesi ve her şeyi ileri doğru itmekti. Anneler gülen ya da ağlayan çocuklarıyla gaz odalarına giderken tepkisizce izlemek zorundaydım. Görevdeyken saatlerce pis kokulara dayanmak durumundaydım. Dikiz deliklerinden içeriği gözlemlemek ve ölüm sürecinin kendisini izlemek zorundaydım. Auschwitz'e göre ailemin durumu çok iyiydi. Çocuklarımı mutlulukla oynarken ve karımı onları büyük bir hazla izlerken gördükçe sık sık bu mutluluğumuzun ne kadar süreceğine ilişkin düşünceler geliyordu aklıma. Evet. Yukarıdaki metin değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ölüm kampında görevli bu kişi vicdani bir muhasebe içerisindedir. Evet. Savaş sırasında sorgulamadan emirleri yerine getirmekle kendini mükellef görüyor. Evet. Kendisi ve ailesinin geleceği hakkında endişeleri var. Auschwitz savaş döneminde insanların katledildiği bir merkez oluyor maalesef. Auschwitz'te yaşananlara ailesi de tanık olmuştur. Hayır, ailesi tanık olmuyor. O sadece onları hayal ediyor. Cevap Edirne. Evet sevgili arkadaşlar, böylece Çağdaş Türk Dünya Tarihi dersimizin daha önce ünitelerinin anlatımlarını gerçekleşmiştir. Şimdi de ikinci ünitemizin değerlendirme sorularının çalışmalarını yaptık. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmenizi bekliyoruz. Çünkü bu bilgiler sadece kanalımızda mevcut. Diğer arkadaşlarımız inşallah bu bilgilere ulaşsınlar istiyoruz ve hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.